Yepyeni günde tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Konuşan Kedilerden Gaffur. Konuşan Kedilerden Gaffur'un kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dün nerede kalmıştık diye soruyorum. Soruyorum ve kendi kendime cevaplıyorum. Dün ne yapmıştık? Bu elimde gördüğünüz kamera izleme aygıtı ne işe yarıyordu? Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, dün tam buraya bir kamera yerleştirdik ve burayı izlemek için. Ama hesaplamadığım bir şey oldu. <laughs> Jeneratör maalesef çalışmadı arkadaşlar. Jeneratör çalışmadı. Hemen jeneratörü çalıştırmam için yorumlarınızı okudum. Biri demiş abi demiş benzini bitti, benzin doldur. Biri demiş abi demiş jeneratör eskidi yenisini al falan filan. Hepsini deneyeceğim. Yorumlarınızı okudum. Yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum destekleri için. Evet, mağazaya mı gidelim ilk, ne yapalım? Önce bir mağazaya doğru gidelim abi. Bir de elimizde ne varmış? Bunlar dursun. Mağazaya doğru yolculuk başlasın. Evet. Tehlikeli yolculuk. Yollarda deliler mi var? Evet, karga. Karga karga karga. Karga dur lan, dur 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 dur. Heh, gördüm. Gaffur, pazartesi pazartesi. Ne yapıyorsun ya? Anam, elimdekini attım. Karga konuşunca heyecanlanıyorum. Kaç kaç Gaffur kaç. Anam arkadaşlar, deliler galiba Luna Park'ı komple yıkıyor. <laughs> Sesleri duyuyor musunuz? Oha artık, oha çüş. Yakmışlar. Neyse, delilere bulaşmayacağım. Bu arada yorumlarda gördüm, delileri bayağı dövmüşsünüz. İntikamım alınmış. Vay be. Helal olsun size be. Yediğim dayak yerde kalmadı. Gaffur'un kanı yerde kalmadı. Do you want to leave shift? Yes. Go to store. Evet arkadaşlar. Bana ne lazım şimdi? Ne bakıyorsun lan diyecektim. Arkasını dönükmüş ya. <laughs> Arkadaşlar çantasının yüzü sandım. Gerçi yüzü de pek yüz gibi değil. Garip bir şey bu ya. Bu neymiş? Ana. Eat diyor. Çay mı bu? Hadi bunu alalım ya. Bu şeydi değil mi? Yorumlarda gördüm. Bizim nabzımızı düşürüyor bu. Bak, yorumları okumanın faydalarını görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ne? Bu galiba benzin. Bunu da alalım. Başka. Başka başka. Tüp alalım abi. Ne olur ne olmaz. 2 tane tüp al. Ve gelelim jeneratöre. Bir jeneratör alalım.
Kablo alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Evet. İki kablo alalım. Bir tane daha kablo alalım. Yok, yetmiyor. Yeter diyor, bu kadar diyor. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Haydi çıkalım. Jeneratörü çalıştırmaya gidelim. Hırkız. Hırkız. Puh sana pis hırkız. Evet, hırkızın da suratına tükürdüğüme göre görev başlasın. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Haydi haydi haydi. Kargacık. Ben göreve çıktım. Hayır, elimdekini fırlatma fırlatma fırlatma. Bakın ne zaman karga desem, kargayla ilgili bir şey olsa elimdekini fırlatıyorum. Nereye fırlattım ya? Üf. Karga karga bir dursana. Bir dur kargacık. Şunu bir alayım. Heh. Niye almıyor? Dur şu tarafa geçeyim. Abi panik mi yaptım ben? Ne oluyor ya? Heh. Oh, aldım. Karga nerede?
Gaffur! Bana dönmesene bir ya. Arkanı dönsene bir.
Anam! Oh. Arkadaşlar. Arkanı dön dedi. Döndüğüm an karşıma çıktı. Çay. Çay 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 çay. Ocak nerede? Ocak yok mu? Ha, böyle içiyormuş. Ulan insan ocak mocak yapar şuraya. Çayı ısıtırız. Buz gibi içtim lukurt diye ya. La. La böyle iş mi olur ya? Ve şimdi sahibim olsaydı arkadaşlar bana sıcacık bir süt koyardı. Of, cici bebeği de bam bam böyle bandıra bandıra yerdim ya.
Gaffur bu yaşta cicibebe mi yiyorsun lan?
Lan karga, cici bebeğin yaşı mı olur lan? Cicibebe 2 yaşında da yenir, 20 yaşında da 40 yaşında da oğlum. Onun tadı vazgeçilmez bir şey.
Allah Allah. Merak ettim tadını ya.
He, sana yok cicibebe falan, haydi haydi. Sen git karga boku ye. <laughs> Bu sefer jeneratörü çalıştırmam gerekiyor da karga bugün niye böyle hareketli ya?
Gaffur pil yuttum bugün. Dağlara tırmanıyorum.
Arkadaşlar <laughs> pil yutmuş. Galiba şu pillerden birini yutmuş. Hani vardı ya mağazada. Onlardan birini ham yapmış bu. <laughs> Yerinde duramıyor ya. Görev yerine doğru gidiyoruz. Tıp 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 tıp. Evet. Sayın seyirciler. Şimdi bunun benzinin bitti dediniz. Bir bak yorumlara okudum. Biri demiş ki abi demiş burada 4 tane şey var, sen 3'ünü takmışsın. Ebe güzel kardeşim bunu dedin de ben 4.'yü nereye takacağım? Şimdi kargaya mı takacağım yani? Bak burada 3 tane yer var. Burada da 3 yani 3 tane takmak zorundayım. Bunu diyelim ben bu kabloyu aldım kardeş. Buraya taktım. Bunu nereye takacağım? Ha benim güzel kardeşim. O yüzden yanlış yani. O yorum geçersiz abi. Diğer kardeşimiz demiş ki abi demiş jeneratörün benzini bitmiş demiş. Benzin bu galiba. Bilmiyorum, inanın bilmiyorum.
Evet, o yorumu yazan kardeşlerime buradan mı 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 mı. Sizler bir numarasınız. Sizler 10 numarasınız. Tebrik ediyorum. Evet, yoruma jeneratörün benzini bitmiş yazanlara buradan tebrikler. <laughs> Evet, bir adet iPhone 11 Pro Max kazandınız. <laughs> Arkadaşlar şaka bir yana teşekkür ediyorum. Evet, jeneratör çalıştı galiba. Bakalım bir daha. Vallahi da çalıştı. Şimdi buradan gelelim. 2 numaraya basalım abi. Bastık mı? Şimdi arkadaşlar. Aa, şeyi almadık. Kamera izleme aygıtını almadık. Dur dur dur. Çalışma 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 dur. Çalışma. Hayda. Of arkadaşlar ya. Ama ayıptır ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Kamera izleme aygıtını almaya. Hadi gidelim. Kargaya. Karga neredesin lan? Anam.
Ay, Gaffur sen şarkı söyleme ya. Kulaklarım pası kirlendi.
Ulan kulağının pasının kiri mi var? Ne biçim cümle lan o?
Ay, Gaffur. Gaffur Gaffur.
Bir an eski karga aklıma geliyor biliyor musunuz? Onun yerine gidince hemen zarar vermezdi ya. Ah eski günler yok muydu be? Ne güzel günlerdi be. Haydi hemen akşam olsun haydi. Çok işimiz var. New shift. Evet, kapımızı kapatalım, üşümeyelim. <sniffs> Arkadaşlar ceyran oldu vallahi. Dışarıdan bir soğuk geldi. Şimdi bana ne lazımdı arkadaşlar? Jeneratör koyalım. Jeneratörü koyalım. Yani şeye koyalım, dolaba koyalım. Bana lazım değil. Bu neymiş lo? Bir dakika arkadaşlar. Bu ne? Ha, bu benzin. Bu bitik ama değil mi? Evet, bu bitik. Bunu hop. Evet, etrafı kirletmeyelim. Siz Gaffur'u örnek almayın arkadaşlar. Etrafa çöp atmak yok. La kamera izleme aygıtını alsana. He. Kamera izleme aygıtını aldık. Tüpleri alalım. Şu kabloları koyalım. Tüp başka var mı? Ne kadar çok tüp o kadar çok iyidir. Bakalım bir. Evet çalışıyor. Kamera çalışıyor arkadaşlar. Tamam, tüpleri de aldık. Ya bak sanki oraya gideceğim. Gene bir şey eksikmiş gibi geliyor bana arkadaşlar. <laughs> İnşallah eksik değildir. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım. Karga her zamanki gibi kapımın önündedir büyük ihtimal. Nerede? Bu sefer göremiyorum daha. Ya sesini duyup görememek var ya, o kadar çok korkunç ki. Duyuyorsun ama göremiyorsun. Lan bak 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 bak, ha, gördüm. Gördüm gördüm. Bak bak saklambaç oynuyor benimle.
Ay, yakalayamazsın ki beni Gaffur.
Lan sobe yakaladım işte. Ana nereye gittin lan?
Saklandım saklandım ha.
Sobe sobe sobe. Neyse arkadaşlar, bunda saklambaç oynayacak zaman değil.
Zaman oyunu bitirme zamanı. Zaman görev bitirme zamanı. Kedi özel harekat. Team komutanı Gaffur. Haydi şu oyunu bitirelim. Jeneratör. Bakalım çalışıyor musun dostum? Evet, çok güzel. 2 numara. Yapıştır. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bir an gene almadım sandım var ya. Evet. İnce önce görüyorsunuz 2 numaralı ışıkımız açıktır arkadaşlar. 2 numaralı ışıkımız açık. Evet, ben Urfalıyım. 2 numaralı. Aa, bir dakika, niye söndü? Önce 2 numara arkadaşlar. Şu bir. Ne oldu ya, ben anlamadım bir şey. Kapı açıldı mı şimdi? Yo, açılmadı. Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? 3 numaralı diyor bu sefer de. 1 numara. 2 numara. 4 numara. Kapımız açıldı. Huh. Arkadaşlar çok şükür kapıyı açtık. Görev inanılmaz zordu ama Gaffur beynini kullandı. Ve kapıyı açtı çok şükür. Şimdi bununla bir işimiz kalmadı, kamerayla mamerayla. Evet, geldik gene en zor, en böyle çilekeş, en yapılmayacak göreve. Ama Gaffur bunun da üstesinden gelecek. Çünkü o kedi özel harekat tim komutanı, albay, astsubay, bilmem ney bilmem ney komutanı işte arkadaşlar. Orgeneral. <laughs> Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kapağı açtık mı? Açtık. Evet, kapağımızı açtık. Kapağı açtıktan sonra şuraya çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz sağ tarafa geliyoruz. Sonra yere bakarak hop bismillah. Evet. Maşallah ha, anında yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu sarı kapağa doğru uçuyoruz şöyle. Evet, çok güzel. Şimdi turuncu arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet. O ilkinde yapıyorum. Şimdi yeşil arkadaşlar. Haydi bismillah. Anam hayır. Ah. Oh çok şükür. Uf, niye olmadı ya? Haydi bir daha. Evet, evet, evet. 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 Arkadaşlar elim ayağım titriyor şu an. Ay, düşecek gibiyim. Şimdi arkadaşlar <laughs> arkadaşlar buraya çıkamazsam. Haydi. Bismillah. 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 Yes be. Çıktık arkadaşlar. Evet. Ama nabzımız da 150 ha. Ya hayır ya. Baştan başlamak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar. Ne oluyor ya? Bu karganın sesi. Karga ne alaka ki? Jeneratör durdu. Benzin bitti. Jeneratörün benzini bitti. Karga buraya çıkabiliyor mu? Bana onu söyleyin bir ya. Arkadaşlar şu duvara zıplayacağım da önümde bir tane ağaç var.
Nasıl zıplayacağım ya? Allah Allah. Düşsem öleceğim. Haydi arkadaşlar. <laughs> Ama çok heyecanlıyım ya. Karga mı bu? Huh, bitti. Bitirdik. Şimdi animasyon var galiba. Evet. Burna bak, kıpkızarmış. <laughs> Görev yapmaktan adamın tipi şekli şu hali değişmiş ya. Arkadaşlar bitirdik çok şükür. Uf. Evet şimdi ne oluyor burada? Lan yavaş ol, düşüreceksin gerizekalı. Ana! Bu adam Hello Neighbor 2'deki gizemli adam. Hayır! Bizi kaçırdı. O Hello Neighbor 2'deki hani en sonda gözüken gizemli bir adam vardı ya. O adam o adam işte. Sonu süper bitmedi mi ya? Arkadaşlar bu oyunun acilen orijinali çıksın. Gene beraber oynayalım. Tabii ki de oynayacağız. <laughs> Evet, konuşan kedilerden Gaffur bir maceranın daha sonuna geldi. Bak yeni maceramız o kadar heyecanlı ki. Belki de şu ana kadar girebileceğim en güzel macera o oyun olacak. Oyunun adını şu an söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Yarın oynayacağım. Bu videoya tam 1000 like istiyorum. Arkadaşlar bakın o kadar emek verdim. Oyunu bitirdim. Yeni bir maceraya başlayacağım. Yani lütfen şu videoya 1000 like ya. Sizden dilenmiyorum ama dilenci değilim ama bir beğeninizi alırım. <laughs> Hani öyle bir şey var ya abi, dilencin değilim ama bir kalbini alırım. Ben de sizin dilenciniz değilim ama bir beğeninizi alırım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın yepyeni, masmanyak, güpgüzel, hep eğlenceli, eğlencenin dibine vurmalı. <laughs> Çok güzel bir maceraya başlayacağız. Biraz korkunç da olabilir. Yani arkadaşlar korku da bu işin tuzu biberi ya, tamam mı? Beraber korkacağız, beraber eğleneceğiz. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bay bay.